İşten Çıkınca Oyun kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Ali. Counter Strike Global Offensive'de merakla beklenen operasyon sonunda bugün geldi. Operasyon ismi Wildfire, yani vahşi ateş anlamına gelebilecek bir ismi var. Hemen rozeti göstereyim. Oldukça hoş bir rozeti var, görüyorsunuz. Bir ejderha kullanılmış. Spring 2016 diyor. Bahar 2016 diyor. 3 tane operasyon görevi var. Bir tanesi Blitz Mission isimli görevler. Bu süreli görevler, yani süresi içinde açılıyor. Mesela 6 saat sonra açılıyormuş. Ekstra puan alınabiliyormuş. Mesela score round galibiyeti in rekabetçi Royal Matches diyor. Yani tam çeviriyi de tam tamamlamamışlar herhalde. Burada görüyorsunuz 1.6 gibi bir gigabyte ile geldi güncelleme. Takvimli bir operasyonlar var. Bunlara girebiliyorsunuz. Tarih, saatleri belli, tarihleri belli. Hem yerel saatle hem de ne derler ona kendi saatimizle saatlerini koymuşlar. Gemini Campaign isimli var. Bu co-op mission'lar, arkadaşlarınıza girebildiğiniz mission'lar. Önceki operasyonda aynı sayfada yer alıyordu. Hem co-op'lar hem arkadaş ne derler diğer insanlarla girebildiğiniz. Şu an görüyorsunuz mesela ilk görev muhafız eşli mücadelesi, bir arkadaşınla birlikte anti-terörist takımda oyna ve Coast haritasındaki bombalı alanı düşmanlardan koru diyor. Bildiğimiz co-op görevler. Bir de alışık olduğumuz kendi görevleri var. Wildfire Campaign. İşte örneğin ilk görev ateşle, yani Molotov'la veya Incendiary ile Operation Wildfire grup maçlarında 10 tane ateş damage'ı yap diyor. Bu klasik görevler. Ekstradan şu Blitz Mission gelmiş diğerlerinden farklı olarak. Saatleri belli, zamanı belli. Hemen bir haritalara bakalım neler gelmiş. Cruise haritası var, Coast haritası var. Bunlar topluluk haritalarıydı. Empire, Mikla, Royal, Santorini, Tulip ve haritaları var ve Nuke haritası var. Nuke'un zaten harita olması bekleniyordu. Operasyon haritası. Santorini çok meşhur bir topluluk haritasıydı. Tulip de aynı şekilde Amsterdam'ı andıran bir harita. Şimdi bu görevin asıl önemli yanlarından birisi Nuke haritasına gelen yenilikler. Hızlıca hemen Nuke haritasına da girmek istiyorum. Operasyona gelen silahlar da videonun devamında olacak. Evet, Nuke haritasına gelen yeniliklerin en önemlisi harita remastered bir hal aldı. Görüntülerde bir yenilik var arkadaşlar. Bunun yanı sıra, görüntülerdeki yeniliklerin yanı sıra haritanın CT avantajını biraz azalttılar. Görüyorsunuz harita baştan yaratılmış. Biraz alışmakta zorluk çekeceğiz. Yeni noktalar var haritaya eklenen. Yeni pozisyonlar var. Biraz CT side'lıktan kurtarmaya çalışmışlar haritayı. Öncelikle grafiksel değişimleri görüyorsunuz.
Haritada Almanya'dan Amerika'ya taşınacaktı. Bunu da yapmışlar galiba. Şimdi mesela A'ya gidiyoruz. Gördüğünüz üzere biraz farklılaştırılmış. Şöyle bir alan, çıkma alanı yoktu arkadaşlar. Ayrıca ventlerin pozisyonu da değiştirilmiş. Ventler U şeklinden S şekline alınmış durumda. Bir vente girelim. Görüyorsunuz. Şuradan yine aynısı değil. Çünkü bir ventin girişiyle diğer ventin girişi iki tanesi yan yana duruyordu. U şeklinden S şekline alınmış. Artık tek vent girişi var buradan inebildiğiniz. Yine burasında bir değişiklik var. Yeni eklenen bir kısım var. Böyle bir kısım yoktu. Burası ne derler? Sterilizasyon odası gibi bir yer. Böyle bir yer yoktu, görüyorsunuz. B'ye yeni bir giriş eklenmiş. Toksiğin yeri değişmiş. Toksiği buraya almışlar. Diğer yerler aynı kalmış gözüküyor şu ana kadar. Görüntüler hoş olmuş. Tabii yeni haritaya alışmak biraz zaman alacaktır. Haritaya bir de tabelalar eklenmiş. İşte secret'lar, tüneller isimli yerler eklenmiş. Bir de T tarafından bakalım hızlıca. T tarafından gelişlerde nasıl olacak ona bakalım hızlıca. Oldukça güzel olmuş görüntüleri. Tabii ki haritanın avantaj durumu nasıldır? Haritanın hangi CT avantaj kısmı geçirildi mi? T'ye bir şey sağlandı mı? Orada ben geçemedim T tarafına. Şunu şey yapalım, baştan başlayalım. Baştan bir başlayalım. T tarafından bakalım. T tarafından nasıl? Yine T tarafına da tabelalar eklenmiş. Nuke haritası, yeni bir harita gelmesi de bekleniyordu. Nuke 2 isimli ama onu yapmamışlar. Direkt haritayı güncelleme yoluna gitmişler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çatıya gidiş kısmını da biraz değiştirmişler. Artık herhalde silonun üstüne çıkmak için boost gerekmeyecek. Evet, gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde çıkılabiliyor. Fakat Heaven'ın CT side'dan Heaven'a çıkış noktasını biraz uzatmışlar. Yani CT'ler de rahat bir şekilde silonun üstüne çıkabilecekler oradan. Herhalde güzel bir denge kurulmuştur diye düşünüyorum. Alışma sürecinden sonra da bir daha sağlıklı bir değerlendirme yapılacaktır Nuke haritası için. Şu an biraz yeni bir harita gibi görünüyor gözlere. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videonun hemen devamında operasyonla birlikte gelen yeni silahlar ve bıçaklara dair görüntülere de yer vereceğim. Ona da bakmayı unutmayın. Evet, yeni operasyonun silahlarına bir kısaca göz atalım. AK-47'ye Fuel Injector isimli bir silah gelmiş. Böyle sarı ağırlıklı kartel silahına benziyor. M4A4'e Battlestar isimli bir silah gelmiş. O da böyle bilim kurgu havası taşıyor. AWP'de Elite Build gelmiş. P90'da ve AK-47'de vardı, hatırlayacaksınız. Desert Eagle'a Kumicho Dragon isimli bir silah gelmiş. Oldukça hoş duruyor görüntü itibariyle. Nova'ya Hyper Beast gelmiş. Enteresan bir tercih olmuş Nova için Hyper Beast. Onun fiyatı da oldukça yüksek olacaktır. FAMAS'a Valence gelmiş. O da güzel duruyor, hoş duruyor. 5-7'e Triumvirate isimli bir silah gelmiş. O da fena durmuyor. Glock'a Royal Legion isimli bir silah var. Enteresan bir görüntüsü var onun da. Mag 7'ye Praetorian diye bir silah gelmiş. O da böyle renkli. MP7'ye Empire isimli silah gelmiş. Yeşil ağırlıklı. Çok başarılı bulmadım açıkçası. Bizon'a Photic Zone isimli bir silah gelmiş. O da fena sayılmayacak. Özellikle Beretta'lara kartel gelmiş ama kartellerin şeyini taşımıyor sanki. O AK-47'deki kadar iyi durmuyor gibi geldi. Makon'a Lapis Scator gelmiş. Mavi ağırlıklı bir renk. SSG 08'e de Necropos isimli bir silah gelmiş. Aside benziyor aslında. Tek 9'a Jambi isimli bir silah gelmiş ama pek bir numarası yok gibi görünüyor. USPS'e de Lead Conduit isimli silah gelmiş. O da böyle desenli falan. Gelen silahların pek çoğu desenli göreceğiniz üzere ve renkli oldukça. Bir de yeni bıçak geldi. Görüyorsunuz Bowie Knife. Şu anda tabii çok pahalı bir şekilde. Vanilla'sı var. Blue Steel'i var. Boreal Forest'ı var. Case Hardened'ı var. Crimson Web'i var. Knight'ı var. Forest DDPAT'i var. Fade'i var. Safari Mesh'i, Scorch, Slaughter. Yani bildiğimiz aslında bütün şeylere sahip. Stained'i ve Urban Masked'i var. Neyi andırıyor bıçakta? Huntsman Knife'ı andırıyor hafiften ama yeni bir bıçak. Bakalım animasyonları nasıl? Onu hep birlikte göreceğiz ilerleyen zamanlarda. Şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.